Selam arkadaşlar. Bu videoyu 1,5 aydaki değişimi görebilmemiz için çekiyorum. Bitkilerim çok canlandı. Vallahi neredeyse aldı başını yürüdü. Yalnız nereden dalandıysa o pis salyangozlardan göstereyim. Salyangozları şu hıyarın altında. Hepsi gerçi salatalıkla toplanıyor. Bugün nereden baksanız bir 40 taneye yakın salyangoz salatanın üstünde vardı. Hepsini salatayla beraber çıkarıp temizledim. Ama hala da çok var. Hani bitkilerimin gelişimi, canlılığı çok güzel. Çok hızlı gelişiyorlar. İşte dere kumu, alt katmanda ise bitki toprağı var. Akvaryumu bu duruma getirene kadar inanın çok çektim. Denemediğim sistem kalmadı. Hani dış filtre aldım, iç filtre aldım. Ama çok şükür şu an bu yosun sorununu UV filtreyle çözdüm. Ben bu bitkilerde soda kullanıyorum. Soda derken maden suyu. 200 litrelik tanka hemen hemen 2 şişe, haftada 2 şişe maden suyu koyuyorum. Yani Çoğu yerlerde balıklara, bitkilere zararı olduğu söyleniyor. Ama ben bu zamana kadar hiçbir zararını görmedim. Ne balıklarda ne bitkilerde. Hatta diyebilirim ki faydasını çok gördüm. Yani balıklarımın keyfi yerinde. İşte yavru lepisteslerim büyüdü. Tetralarım, tetra, neon tetralar, zebra neonlar, çöpçülerim, 4 tane çöpçüm var maşallah, çok çalışkanlar. Sanırsam ki şurada küçük arkasında olan erkek, onun üst yüzgeci biraz daha uzun. Okuduğum forumlarda üst yüzgeçleri daha büyük olan çöpçüler erkekmiş. Yani şu an akvaryumda 4 tane çöpçü var. 3'ü dişi, biri erkek. Ben bu akvaryuma 8 tane karides salmıştım. Şu an akvaryum karidesten geçilmiyor. Arkada görünen Christmas Java Moss'ların içi karides ve istakoz dolu. Şu içeride görünen şu beyaz şeylerin içinde de, şu mavinin içinde Java Moss'lar var. Görüyorsunuz üstten üstten çıkmaya başladı. Yani şu ana kadar bu akvaryumu bu şekilde sokana kadar inanın yani kurulumuyla beraber 2,5 milyar para harcadım. Ama şu an bu paraya değdiğine inanıyorum. Eğer siz de ilk kez akvaryum kuracaksanız, hele bitkili akvaryum kuracaksanız, yosun sorunuyla mücadele etmek için çok para harcayabilirsiniz. Ama bunun tek bir kesin çözümü var. Herkese tavsiye ederim. Ben 300 liraya falan almıştım UV filtre. UV filtreyi alırsanız ne bir yosun sorunu, ne mavi su sorunu, ne de alg sorunu hiçbir şekilde olmuyor. Yani seyrine doyum olmayan çok güzel bir akvaryum oldu. Ben memnunum. Yani siz de dediğim gibi eğer çok para harcayacaksınız, böyle bir akvaryum kuracaksanız inan ki o yosunla uğraşmak için çok para harcayacaksınız. Ama benden size tavsiye, o parayı akvaryumu ilk kurduğunuzda harcayın. Bir tane tepe filtre, bir de UV filtre alırsanız inanın ne yosun sorunu kalıyor, ne mavi su sorunu kalıyor, ne de bu yeşil su, gerçi o da yosun sayılır. İşte gördüğünüz gibi elmas salyangozlarım var. Geçen gün akvaryum camının suyun kenarına yumurta bırakmışlar. Ben oradan o yumurtaları aldım. Benim öbür odada bir tane daha ufak akvaryumum var. Yumurtaları onun içine saldım. O yumurtalar çatlamış. Ve şimdi yavru elmas salyangozların da o akvaryum içinde geziniyor.
Yani deneyimlerimi, akvaryumun gelişimini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Karidesler için şu salatalığı koymuştum. Ama inanın o salatalığı şu adi salyangozlar daha çok sevdiler. Bence adi salyangozlardan kurtulmanın da bir yoludur. Ya sabaha kadar hepsi onun üstünde birikiyor ve alıp dışarı atabiliyorsunuz. Ben baya baya bu şekilde akvaryumu temizledim. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak ayrıca beni takip ederek destek olabilirsiniz. Yani soru sormak isteyen olabilirse deneyimlerimden yola çıkarak sizlerle paylaşmak isterim. Görüşmek dileğiyle.